Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı değerli izleyicilerime her zaman olduğu gibi selamlarımı da sunuyorum. Sizlere kahvaltıya mükemmel yakışacak çok lezzetli bir sos tarifim var. İşte ajvar sos yapıyoruz. Böyle ekmeğe sürüp sürüp yemelik harika bir sos. Buyurun malzemelere geçelim. Öncelikle patlıcan ve kırmızı kapya biberlerimiz var. Birer kilo ikisi de. Bu şekilde delikler açıyoruz ki fırına vereceğiz. Bir közleme işlemi yapacağız. Fırında patlama olmasın diyerekten. Fırınımızı açtık. Isınıyor ki bir yandan hemen sıcak fırına koyalım. Közlenmeye başlasın. Bu arada sebzelerimi de yıkadım. Ben her seferinde en başından söylemeyi unutuyorum ama. Gördüğünüz gibi hepsini de hazırladım. Isınmış olan fırına gönderiyorum. 3 adet kırmızı kapya biber de sığmamıştı. Küçük bir tepsiye yerleştirdim. Ajvar sos tarifimiz için 2 kilo ayaş domatesi kullanıyorum. Sizler armut domates vesaire başka çeşit bir domates de kullanabilirsiniz. Ve diğer malzemelerimizi de görüyorsunuz az ileride. Ben malzeme listesine açıklamalar kısmında kesinlikle malzeme listesini kaşık bardak ölçüsü olarak yazıyorum. Domatesleri doğruyorum. Domatesleri kabukları ile doğradım. Gördüğünüz gibi soymak ile de uğraşmadım. 7-8 diş sarımsak, 1 büyük kuru soğan, 1 çay kaşığı şeker, 1 çay kaşığı pul biber, acı biber, kaya tuzumuz var, iri tuz, 1 çay bardağı da zeytinyağı kullanıyorum ve bunları açıklamalara ekleyeceğim. Bir büyük kuru soğanımız var. Yemeklik yapar gibi sanki o şekilde bir doğrama işlemi yapıyorum. Ajvar sosta bazı arkadaşlarım kuru soğan kullanmıyorlar. Ama bazı videolara da baktım, kuru soğan kullanaraktan yapan arkadaşlarım var. Ben kuru soğanlı yapmak istedim. İlerleyen zamanda da kuru soğansız yapabilirim. 7 adet büyük diş sarımsaklarım var. Sizler bir orta boy baş sarımsak tüm olarak kullanabilirsiniz. Ve kabuklarını daha rahat soyulması için yarım saat kadar ılık suda bekletmiştim. Kabuklarını soydum ve gördüğünüz gibi de çok büyük olmadan doğramaya çalışıyorum. Fırında da patlıcan ve kırmızı kapya biberler közlendi. Gördüğünüz gibi soğumaya bırakıyorum. Bakın bu şekilde. Tencere içerisine zeytinyağını boşaltıyorum. Kapağını kapatıyorum. Bu işlemi ocağın orta bölümünde ve normal hızlı ayarında yapmaya başladım. Büyük bölümünü almadım çünkü henüz kapya biber ve patlıcanları hazırlamadık. Bu yüzden hemen pişmesini istemiyorum. Domatesleri ilave ediyorum. Ve yine kapağını kapatıyorum. Ilık soğuğa yakın hale gelen kırmızı kapya biber ve patlıcanları soymaya başladım. Ama elimle rahat soyamadığım için birazdan bıçakla soymaya devam edeceğim.
Daha rahat soyulması için aslında üzerlerine bir poşet ile kaplama yapıyorlar. Ben o şekilde yapmadım. Direkt açık haliyle soğutup soymaya başladım. Orta göbek çekirdek kısımlarını da temizliyorum. Bu arada soğanlı, sarımsaklı, domatesli karışımı da karıştırmayı, bakmayı ihmal etmeyelim. Çünkü dibine tutabiliyor bu tarz tarifleri, kahvaltılıkları yaparken. Bu yüzden birkaç dakika, 5-10 dakika arayla karıştıralım. Kırmızı kapya biberleri soyma işlemi biraz zor olsa da bittikten sonra patlıcanlara geçtim. Gördüğünüz gibi patlıcanların kabukları kırmızı kapya biberlere göre daha çabuk soyuluyor. Çünkü ben kırmızı kapya biberlerin üzerine herhangi bir şey örtmemiştim. Sonuçta soydum. Ve dediğim gibi patlıcanları soymaya devam ediyorum. Aslında sizler domatesleri kavurmaya başlamadan evvel birkaç saat evvelinde, daha erken saatlerde bu közleme işlemlerini bitirip hazır hale getirip aynı anda başlayabilirsiniz. Patlıcanları soydum, kabuklarını gördüğünüz gibi ve doğramaya başlıyorum. Çok büyük doğramayalım ki pişme aşamasında da hemen domatesler, kırmızı kapya biber, patlıcan hepsi aynı anda eşit vaziyette pişsin, hazır olsun. Doğramış olduğum patlıcanları domateslerin içerisine ilave ediyorum. Domatesler de gördüğünüz gibi bir hayli yumuşadılar. Bu şekilde karıştırıyorum ve kapağını kapatıyorum. Kırmızı kapya biberleri de şöyle birkaç uzunlamasına kesip yanlardan da yine mümkün olduğunca küçük olacak şekilde doğrayalım ki ezici çabuk ezsin. Tencereye kırmızı kapya biberleri de ilave ediyorum. Artık tümünü doğradım ve karıştırıyorum güzelce altını üstüne. Tüm malzemeler eşit bir şekilde pişsin. Tüm malzemeleri karıştırmıştım. Gördüğünüz gibi bir 10 dakika sonrasında artık ezici ile ezmeye başlıyorum. Tekrardan ocağa göndereceğim. Yine bir 10-15 dakika kadar pişme işleminden sonra artık sosumuzu tamamlayacağız. Artık sosu güzelce ezici ile ezdim. 5-10 dakika sürebilir, daha az da sürebilir, daha fazla da sürebilir. Artık sizin ezicinizin gücüne bağlı. Bakın bu şekilde. Ocağın orta bölümüne aldım. Artık pürüzsüz hale getirdikten sonra patlamalar, bakın havaya sıçramalar çok oluyor. 2 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı şeker ilavesi ediyorum. Ocaktan indirdim artık. Kapaklarını da bu arada kaynatmıştım. Kıvamı, rengi, dokusu gerçekten mükemmel olmuştu. Tam ayarında. Açıklamalara ben sürelerini de yazmaya çalışacağım ama sizler dikkatli, kontrollü bir şekilde pişirin.
330 milimlik küçük kavanozlarım var. Onlara hemen sıcağı sıcağına sosu koyuyorum. Soğutmayalım çünkü sağlıklı bir şekilde vakumlanmaz, kapanmaz. Koymaya devam ediyorum. Bu arada tamamıyla düzlemesine ağzına kadar doldurmayalım. Yine sağlıklı bir şekilde vakumlanmaz. Şu bombeli kısmına kadar, yani dar kısmına kadar dolduralım. Daha fazla doldurmayalım. 5 küçük kavanoz doldurdum. Hemen kapağını kapatmaya başlıyorum. Ama bir adet de büyük bir kavanoza dolduracağım. Çünkü tencerede hala sos var. Küçükler bittiği için artık bir büyük yapmak durumunda kaldım. Dediğim gibi büyük kavanozu da artık tenceremin dibindeki son sosu doldurdum. Güzelce kapatıyorum. Bu arada kapakları fıs diye ses çıkartırsa kontrol edin. Açıp tekrardan kapatın. Vakumlanma işlemi yaptırmadan evvel sizlere şöyle bu haliyle, bu vaziyetleriyle göstermek istedim. Mükemmel bir sos oldu. Bu arada hava dışarıda kapalı, yağmurlu böyle o şekilde çekim yapıyorum sizlere. Bir ertesi sabahtan çekimlerime devam ediyorum. Bir önceki gün hava çok böyle gündüz vakti olmasına rağmen çok kapalı olduğu için karanlık çekimler çok kötü çıktığı için ben de hem bakın bu şekilde sağlıklı vakumlanması için bir ertesi günü bekledim sabırla. Ne kadar güzel vakumlanmış. Kesinlikle daha önceden kontrol etmiş değilim. Bunu son birkaç videomda sürekli belirtiyorum. Daha önceden kontrol etmiş değilim. Sizlerin gözü önünde bakın kapaklar ortasına göçmüş. Yani bu ne demek oluyor? Sağlıklı bir şekilde uzun ömürlü vakumlanmış. Büyük kavanozun kapağını açtım. Şöyle bir tabağa koyuyorum. Sizlere en son sunum aşamasını, kıvamını, dokusunu göstermek için. Sonrasında küçük bir kavanoz daha ayarladım. Onun içerisine boşalttım o büyük kavanozu. Şöyle bir dilim ekmeğime de, kızarmış ekmeğime de sürüyorum. İnanın çok lezzetli oluyor. Dediğim gibi, videonun başında söylediğim gibi kahvaltıya çok güzel, çok lezzetli yakışan bir sos. Kesinlikle deneyin. Şöyle sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Bakın muhteşem, gerçekten harika bir sos oldu. Ben şöyle afiyetlice ekmeğimi bölüp bir tadına bakmak istiyorum. Bizler beğendik. İnşallah sizler de yapar beğenirsiniz. Yine bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. İnşallah sizler de bu lezzeti yapar beğenirsiniz. Ve tadını beğendiyseniz daha çok kitleye ulaşması için sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşünceleriniz varsa yazabilirsiniz. Videoyu izlerken lütfen like atmadan çıkmayalım. Abone değilseniz inşallah abone olursunuz kalıcı olarak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.